E vitamini, B vitamini, K vitamini hepsini almam gerekiyor. Multivitamin almalı mıyım? Şimdi multivitaminler e, gerek güvenilir, güvenilirlik olarak, yani biyo yararlılık olarak bir, bir defa bilmiyoruz. Tam olarak bilmiyoruz. Tabii ki güzel, iyi markaların tercih edebilirsiniz. Önemli olan markanın kaliteli olması zaten. Ama doğal olarak ne yapabilirsiniz? Mesela vitamin değerleriniz düşük çıktı atıyorum. Ben kendi yaptığım şey kuzu yürek, kuzu sakatat, kuzu ciğer. Gerçekten ciğer birçok vitamin deposu ve bol gerçekten. Hem de biyo yararlılığı çok daha iyi, kuvvetli. O yüzden ben haftada bir kere, en az bir kere ciğer tüketme taraftarıyım.
Kanalımızda içerik keşfetmek ve topluluğumuza katılmak için fırsatınız var. İçeriklerimizle etkileşime geçerek bize destek olabilir, daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Hemen takip et, beğen ve abone ol tuşlarına basarak bu yolculuğun parçası olun. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Birlikte büyümeye devam edelim.